Bilin bakalım neredeyim? Bilin bakalım neredeyim? Az önce hangi çekmemem gereken odayı gördüm ve sizler için çekemedim. Bilin bakalım neredeyiz? Hatırlıyor musunuz? Ali vardı. Eski videolarımdan Ali Bey. Ali Bey. Halen işinize devam ediyorsunuz. Efsun Hanım.
Merhabalar.
Merhabalar. Şu anda arkadaşlar İstanbul Üniversitesi Merkez Rektörlük binasındayız.
Düşme de oradan.
Merkez kampüsteyiz. Önümde bir çukur gibi bir şey var. Bakın. Sizi çekmiyorum.
Tanıyorlar mı seni bak?
Teşekkür ediyorum abone olduğunuz için. <laughs> Güvenlik beyler beni tanıyormuş da onun muhabbetini yapıyoruz. Sayın Rektörün odasına baktık. Tabii sıkıntı çıkmasın diye belgelemedim bunu. <laughs> Ama şu anda söyleyerek belgeleyebiliyorum. Bir televizyon var büyük bir tane burada. Şu sütunlar falan çok güzel ya. Merhaba İstanbul Üniversitesi öğrencisi.
Merhaba.
Okulunun bu kısmını hayatında ilk defa görüyorsun. Ben daha önceden girmiştim. Biliyorsunuz.
<laughs>
Nasıl buldun?
Yani rektörlük için ideal gibi duruyor ama yani güzel işte.
Ama güzel. Çok güzel. Ya, tarihi.
Tarihi en azından.
Tarihi.
O açıdan bakarsan çok güzel.
<laughs>
Oğlum 200 tane merdiven var bak.
Kaç yüz tane Ali?
200.
200 tane merdiven var. Her şey o kuleye çıkmak için.
Aynen.
Sen çıkmayacaksın tabii.
Hayır.
<laughs>
Ben bir kere çıktım, o gaflette bulundum.
200 merdiven.
Böyle dönmeli dönmeli.
Dönmeli dönmeli. Ver ver anahtarı ver.
Bende değil oğlum anahtar açacak.
Ha. <laughs> Anahtarı yokmuş orada. <laughs>
Ama manzarası güzel.
Şuraya gidiyoruz. Bu da sevgili rektörlük binamız. Sayın Atatürk.
<laughs> Canım.
Canım atam. Okulu seviyorum be. Bugün günlerden 1
Salı.
Biri biri.
1 Ağustos 2017.
Ağustos. Dım dım dım.
Okul ne zaman açılıyor ya?
Günlerden salı. Okulun açılmasına daha var ya.
Eylül'ün sonu. Ama bizim bölüm Ekim'de başladığı için.
İstanbul Üniversitesi. Çocuk gibi koşabilirim şu an. Çok mutluyum. Tuhaf bir mutluluk var üzerimde.
Özlemişsin.
<laughs> Aynen. Al. Ben koşacağım ama.
Ya koşarak çık.
Uğur, kuleyi de böyle koşarak çıkacak mısın?
Oo, unuttum lan merdiven çıkacağımızı, ben yerlere yatacağım.
İkinci katta tertemiz.
<laughs> İkinci katta.
Alo. Neredesin?
Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. <laughs>
Kulenin önündeyim.
Ver.
Yo.
Bak bak. Bak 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 bak. Güzelliğe bak.
Security.
Hadi kuleye çıkalım. <laughs> Yehu.
Yattım sesi.
Kendimi
Abi çok korkunç değil mi?
Galata'ya çıkıyormuş gibi hissediyorum ama daha korkunç hisler var içinde.
<laughs> Tahta değil mi merdivenler? Bu ortası tahta değil mi komple?
Tahta. Abi yangın kulesinin merdiveni tahta yaparsan yanar tabii yani.
Ama o dönemde öyle hani tahta var. Kameranın netliği. Of, kaç basamak var lan?
200 dedi. Hazır mısın? Az önce koşuyordun.
Az önce koşuyordum da ben şu anda yoruldum şahsen.
Şeye benziyor, Galata'nın kulesinde arılar var.
He, aynen Galata'nın biraz dar çık. Yalnız
Galata merdivenlerin daha genişi.
basamaklar da büyük büyük. Bayağı yükseldik he.
Gidiyorum ama bitecek bir yer.
Mola verelim mi? Yaklaştık galiba, büyük bir ışık var ama. Gayet yüksekliyiz yani, camdan gözüküyor hafiften de. Ay şöyle koy. Arkadaşlar. Tahta, demir kelepçe, demir kelepçe ve basamaklar da tahta. Tahta mı? Tahta tabii, zoruna mı gitti, hazır yaptı. Söyleyeyim. Bu da su herhalde, bilmiyorum. Doğalgaza falan <laughs> benziyor ama yukarı doğru çıkıyor. Şu anda Eto bitmiş. Yok yok, yukarı çıkacağım. Devam.
Bitmiyor. Abi.
Şu anda bayağı yüksekteyiz. Çekmiyor bacak.
Ciğerlerim bitti.
O basamaklar gittikçe yükseliyor mu? Yoksa <laughs>
Sen yoruldun.
çekmiyor bacaklarım, biliyor musun?
Abi bitmiyor.
Acilen spor yapmaya başlamam lazım. Bir de kamera var elimde benim. Yehu! Hadi bakalım. Son düzlüğe girdi, dönüyoruz, dönüyoruz. Anasını satayım, hala durmadan dön. <laughs> Bitiyor gibi duruyor mu? Işık mı var orada? Sona yaklaşmışız gibi hissediyorum.
Geldik.
Evet. Evet.
Mi.
Geldik mi?
Geldik.
Vallahi geldik. Billahi geldik. Aa, su var. Akıyorsa içerim. Akıyor mu? Akmıyor. <laughs> Böyle dönen bir yer.
Oha.
Bakayım.
Güzel.
Oo! Abi harika manzara var. Ama sevinemiyorum bile buna. Abi kule harika.
Edebiyat Fakültemiz. Çok heyecanlandım, bir dakika.
Düşmez değil mi? Ne haber, nasılsınız? <laughs> Dedi ne haber dedim, iyidir. <laughs> Hadi çek fotoğrafını çek. Esmiyor bakın, burası çok güzel. Benim kolum. Edebiyat Fakültesi Yeni Kapı.
Yeni kapı değil mi orası?
Şurası rektörlük binası. İstanbul'u bu manzarayla görmediniz. <laughs> Bütün İstanbul ayaklarının altında ve tarihi kapımız sayın arkadaşlar. Tarihi kapıyla birlikte bir güzel manzarayı daha sizlere armağan ediyorum. Güzel değil mi? Çok güzel. <laughs> Harika. Sadece çıkması zor. Yani bu videoyu yapmam daha kolay olacak sizler için. Ama bu içeriği üretmem daha zor oldu. Buraya çıkamayacağınız için, yani çoğu insan çıkamayacağı için her ne kadar okuyor olsanız bile çıkamıyorsunuz. Çok nadir izin veriyorlar. Bu güzellikte sizlere selam olsun. Bu da tavan süslemeleri. Merhaba Efsun Hanım.
Merhaba.
Okulun hangi tarafına bakıyordunuz? Bizimle paylaşır mıydınız?
Şu an Edebiyat Fakültesi tarafına bakmaya çalışıyorum. Çünkü okulumu çok seviyorum.
Bu taraftan bahsediyorsunuz.
Evet.
Her ne kadar önü, her ne kadar minicik kabloyu bulsa da.
Kabloya netledik ama. Heh. Yeşil çatılı.
Yeşil çatıda minik binamız.
Meşhur yeşil çatılı. Minik mi?
Minik. Biliyorsunuz ben de bir minik insanım. Çıkış bu taraftanmış. Duydunuz mu? Duydunuz mu? Çıkış bu taraftanmış. Şurada su kemeri vardı. Bakın burası Süleymaniye. Şöyle minik bir göstereyim sizlere. Sarı bina hukuk binası arkadaşlar. Hukuk var. Sarı binanın önündeki bina rektörlük binası. Su kemeri neredeydi? Ha, su kemeri var.
On kapanı.
Un kapanı. Un kapanı su kemeri şurası.
Geri kalan arkası İstanbul zaten. Bu da metro köprüsü Haliç'in. Önünde her ne kadar bir yapı olsa da şu anda. Bu ne lan? Bu yapı bu arada bizim okulun yapısı yalnız. Evet. Bu şu anda gördüğünüz bina arkadaşlar. İşte ne binasıydı bu? Siyasal mıydı? Bu bina şu anda yapılan bina gördüğünüz üzere sona doğru yaklaşılmış. Ne zaman açılacağını bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Binayı da hatırlamıyorum. Bakın arkada bütün binaların arasından bir tane sırıtan bir yapı var. Yuvarlak kubbemsi. Ona da Galata Kulesi deniyor. Bir yangın kulesinden diğer yangın kulesine selam yollayabiliriz şu anda.
Nasıl yapacağız?
Selam. Şurası da. Şurası da.
Topkapı Sarayı bak şurası.
Nerede? Evet.
Şurası.
O ormanlık kısım Topkapı Sarayı. Şu anda biraz rüzgar var ama olsun. Şurası Ayasofya. Bu Beyazıt Camii. O tarafta mıyız?
Evet.
O tarafta mıyız ya?
Taraf.
Arkası da Sultanahmet.
Topkapı Sarayı yanında işte orası.
Arkası da Sultanahmet. Nerede göremiyorum, kaybettim. Evet, şurası Sultanahmet. Çok... <laughs> Bakın bu da Boğaz Köprüsü. Hadi madem o kadar gösterdik. <laughs>
Hangi birinci mi o?
Birinci köprü, evet. Hani şu açıdan o kadar çok manzara var ki. Ne desem şaşırdı, çok esti. Çok esti, çok terliyiz. Oh, masaya çarptım. Bomboş yerde bir tane masa var, ona vurdum ya. İki tane masa varmış. Hadi gidelim.
Gidiyoruz mu?
Evet, gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Oh.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bir tahta parçası bulup 300 basamak kay. Of, çok zorlanıyorsun yalnız var ya. Efendim.
Kendimi şu an çok şanslı hissediyorum buraya çıkabildim.
Yani bu kuleye çıkabilecek şanslı insanlardanız dedim. Değil mi? Doğru duydum.
Evet.
Evet. De inmek çok zor, çıkmak daha kolaydı. Böyle tek basamak ineceksin. Hop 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 hop. Bakın arkadaşlar. <laughs> Çok eğlenceli.
Sürpriz.
Surprise motherfucker.
Abi çok sakin sakin.
Sadece şöyle bir şey görüyor olmanız çok sıkıcı bir şey arkadaşlar. Çok psikolojik bozuyor. Sadece bunu görüyorsunuz. Şu iki aralığı. Sonra Efsun geçiyor. Efsun geçti. Evet, Efsun geldi. Pat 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 pat. Şimdi bir dönüyoruz, Efsun yok. <laughs> Düşmüş. <laughs> Telefonumu yukarıda unuttum. <laughs> Şaka. Ne kamera netleyemedi. Of ya. <laughs> Şaka yapacaktım. Netleme ya, netleyemedi. Ya halen netleyemiyor. Pişt. Şakaydı şaka.
Tamam. Korkuttun. Bayağı korkuttun yani.
Evet, o blurlu ifadeni gördüm. <laughs> Bir hava bastı böyle, sona doğru yaklaşıyoruz galiba arkadaşlar.
Kapıyı sert kapatmamız gerekiyormuş.
Evet.
O yüzden buyurun efendim, bir daha bekleriz.
Dıdıdıdıt dıdıt.
Hoşçakalın.
Dıdıdıdıt dıdıt. Hop! Bam! Evet, nasıldı?
Mükemmel.
Harika. Hadi gidip su alalım. <laughs> Az önce buradaydık, şu camlı yerde. Bu kadar yüksekteydik. Kaç metre acaba?
Hemen Google it.
Sizce kaç metre? Hemen bir sayı belirleyin kendinize. Cevap şimdi. Cevap geldi.
85 metre.
85 metre diyenler ve yaklaşanlar kazandı. Tebrikler. Az önceki bilgiyi güncelliyorum. Siyasal bilgiler binası yapılıyor. Ne zaman biter Allah bilir. Kimse de söylemiyor ne zaman biteceğini. Hop. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Daldım, çekemedim, özür diliyorum. Bunu her zaman yapacağım. Hukuk fakültesi. Hukuk okuyun. Her ne kadar şu kapı her zaman kilitli olsa da fütursuzca yine kapalı amfi ya. Ne haber? Hukuk okuyorum. Hukuk okuyorum. Hukuk okuyorum. <laughs>
Ne yapıyor Uğur? Uğur. Merhaba arkadaşlar, ben Uğur Özdağ.
Hapşurmuş bulunmaktayım, siz de görün.
Köpek korktu. Senin yüzünden.
Korktu mu?
Korktu.
<laughs> Hadi devam. Bay bay köpekçik, bay bay. Sen buraya nasıl geldin? Niye benim sevmemi istiyor?
Nerede?
Bak, bak, ha. Geldi önüme atladı. Şu anda krizim. Harbi seni bıraktı, bana geldi, önüme yattı sev diye. Sıcak. Oturmaya ihtiyacım var. Çok yoruldum. Selam. Selam.
Selam.
Ne? Bir şey mi dedin? Ha tamam, devam. Birisi fişkiyi kapatmış, az önce çalışıyordu. Havuzlu bahçedeyiz. Bütün olayların çıktığı yer ama son zamanlarda olayın olmadığı yer. Ne okuyorsun?
Hukuk okuyorum.
Ne okuyorsun?
Hukuk okuyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben hukuk okuyorum. <laughs> Hukuk okuyanlarla bir işimiz yok. Hukuk okuyan çok arkadaşım var. Hukuk hukuk hukuk. Hukuk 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 hukuk. Hukuk hukuk hukuk. Merhaba, ben hukuk okuyorum.
Bugün hava çok sıcak. Neyse ben hukuk okuyorum.
<laughs> Yalnız var ya, hukuk kazananlar şu anda gururla izliyor.
Evet.
<laughs> Hukuk okuyorum.
Hukuk okuyorum yani.
Hukuk okuyorum. <laughs> Şimdi rektörlük binasına yeniden giriyoruz. Eşyalarımızı alıyoruz. Son güzel video için devam ediyoruz. Şurayı gördükçe aklıma Arif'le Gökhan'ın söylediği güzel şarkılar geliyor. Şu sütuna oturduk. Oraya yürümeye üşendiğim için zoom atacağım.
Pardon.
Şu sütuna oturduk. Ben de karşıdaki sütuna oturup onların videosunu çektim. O videoya da şuradan ulaşabilirsiniz. Yani şu tarafta herhalde. Değil mi? Hayır, bu taraf. Bu taraf, bu taraf işte. Yani ne bileyim işte sağ üstünüzden ulaşın. Değil mi? Bu az önce kuleye çıkınca biz İstanbul'un en güzel manzaralarından birine şahit olduk, değil mi?
Evet.
Kolum çekmiyor yalnız <laughs> benim, yoruldum. İstanbul'un en güzel manzarası da sizlerle paylaşmak çok büyük bir gururdu. Her ne kadar terleyip sırılsıklam olsam da bir dahaki videoda tuzlar falan <laughs> çıkacak. Ben rektörlük binasına giriyorum. Orada kamera çıkartmak çok... <laughs> Merhaba, ben rektörlük binasına giriyorum. Hukuk okuyorum.
Hukuk okuyorum.
Şimdi usulca kamerayı aşağı indiriyorum.
Çekin.
Abi mermer sütun var ya. Bak gerçekten evime yaptırabilirim. Çok güzel, çok güzel. Evet Ali. Üniversiteyi kazananlara bir şey söylemek ister misin?
Gelmeyin lan buraya.
Gelmeyin. <laughs>
Servisler çıkmadan kaçmamız lazım. Yoksa bekleriz.
Aa, trafik oluyor değil mi?
<clears throat> Aynen.
O zaman sana görüşürüz. Benim daha burada dakikam var.
Kolay gelsin.
Bu ne iş çıkışı değil mi?
Aynen. Belli olmuyor. 500 tane servis var.
<laughs> İş servis. Şu 50 metre öteden dönmemek için şuradan dönüyor. Yehu! Gençler, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ani bir karar verip bitiriyorum şu anda. <laughs> Çünkü diğer işe dönmemiz lazım ve diğer iş daha ciddi değil de daha önem seviyesinde. Vlog her zaman ben o kuleye çıkarım, o sorun değil. Hazır çıkmışken sizlere göstermek istedim ama çıkacağımı da bilmiyordum ya, neyse. <laughs> Umarım zerzerişlerimizi beğenmişsinizdir. <laughs> Abi neden benim bugün içimden beğenip paylaşmayı unutmayın demek geliyor. Şimdi bunu buradan üstündekileri, aha. Evet, yine bir polen, yine bir evs.
Avcı. Polen avcısı.
İşte bu. Azimle olacak gibi duruyor. Hoppa. Kendinize iyi bakın. Bir daha güzel videoda görüşürüz.
Hoşçakalın.
<laughs>